Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta Among Us oynuyoruz. Evet, Roblox olmasına biraz şaşıracaksınız ama evet, Roblox'ta Among Us oynuyoruz. Şimdi uzay gemisindeyiz şu an. Ben az sonra yere gidince, yani öyle o gideceğimiz yere gidince başlatacağım. Görüşürüz. Şşş, diyor arkadaşlar. Eyvah. Şu an şey diyelim. Ne yapalım arkadaşlar görev olarak? Görev yapalım öyle arkadaşlar. Şimdi. Eyvah. Eyvah. Sabotaj yaptı eyvah. Şu an çok stres oldum arkadaşlar. Burada biri ölmüş arkadaşlar. Kırmızı değil. Kırmızı şey verdi zaten. Kırmızı butonu bastı. Eyvah. Arkadaşlar en son kim gitti? Ben şu an skip diyeceğim ilk. Arkadaşlar en son oraya kim gitti? Kırmızı değildi bence ya. Hiç kimse bana vermemiş arka. Bakalım kimmiş? Yani kırmızı mıymış? Evet, imposter değil mi? Bir tur oynayacağız arkadaşlar. Abi hala şey ya. Arkadaşlar şu adam olabilir mi? Sarıdan ben şüphelenmeye başladım. Doğrusu. Ya bakalım. Niye peşimden geliyor lan? Düzenli bitirmişler. Ama bence katil şu. Çünkü orada görev yoktu. Katil sarı arkadaşlar. Orada görev yoktu ama görev yapıyormuş gibi gözükmeye çalışıyor şu an. Orada durup. Bence sarı abi. Ben sarıya basacağım ya. Aa, bir tane siyah da varmış ama bence siyah değil. Ne oldu? Yine mi sabotaj?
Şöyle hemen gözetleyelim. Niye orada duruyor arkadaşlar? Gerçekten gitmiş. Bence siyah olabilir. Siyah biri öldürmüş. Ne oluyor arkadaşlar? Kim öldürdü siyah? Abi o zaman bence sarı ya. Bakalım arkadaşlar. Bakalım. En çok oy pembeye gitti. Oho, oho, pembeymiş. Imposter bir tane daha varmış. Bakalım arkadaşlar. İnşallah öbürünü de bulabiliriz. Bu niye benim peşimden geliyor? Arkadaşlar öbürü de bu mavili olabilir. Bir dakika. Şunu yapamıyor muyuz? Tamam. Pekala. Abi hep sabotaj yapıp duruyor ya. Takip etme. Oradayken düzelirse o değil, tamam. Çünkü o yaptı. Ya şu siyahlı o zaman ya da sarı. Bence sarı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine biri tuşa bastı. Ben bu sefer sarıya vereceğim arkadaşlar yani. Artık kim ya bu? Arkadaşlar iki kişi bana oy atmış. Nasıl ya? Arkadaşlar boşu boşuna gittim. Arkadaşlar gerçekten boşu boşuna gittim. Şunlara bakın. Bir tek bu siyahlı kalmış. Neredeyse. Şunu bir takip edeyim.
Arkadaşlar gerçekten çok boşu boşuna gittim. Şimdi size bir şey göstereceğim başka bir oyunda arkadaşlar. Arkadaşlar sizce bir gün şöyle yapayım. Şu oyunu oynayayım mı arkadaşlar? Siz bilirsiniz, bana fark etmez. Yorumları yazın. İsteğe bağlı oynayacağım. En yukarıdaki oyun gördüğünüz gibi. Oynamayı düşünüyorum arkadaşlar. Ben de. Sizce oynayayım mı yani? Siz bilirsiniz. Arkadaşlar Squid Game Türkçe. Şöyle bir şey. Bazı YouTuber'lar da oynadı bunu. Ben de belki bir ara oynarım arkadaşlar. Şimdi kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.